Kalkan. Efendim? Hasıl arkadaşlar, zabıtalık mesleği Türkiye'de belediyenin aşağı yukarı en problemli, en netameli konularının bünyesinde barındırıldığı bir iş. Belediye zabıtasına silah bulundurma, silah taşıma ve kullanma yetkisi verilmesi gibi kavramlar, hususlar hep tartışıla gelir. Kapı var zabıtanın. Bazı eski Türk filmlerinde ya da dizilerinde zabıta teşkilatı ya da zabıta hizmeti e, yayınlara karşı dava açma, hukuk yolu, hukuk mücadelesi başla, kamu düzeninin sağlanması, e, şehirle belediyeye bağlıdır. Asayiş polislerinin, asayiş emniyetteki asayiş e, biriminin yaptığı işi zabıta belediyeye bağlı olarak zabıta birimi yapar. E, konular. İkincisi, iş yeri açma birimi zabıta başkana yazar, başkana keser. O bakımdan bizim öncelikle